Gün geçmiyor ki bir başka roguelike oyunla daha karşı karşıya kalmayalım. Yine bir roguelike oyunu, yine erken erişim bir oyun. Maşallah bu sene erken erişimlere, roguelike'lara doyduk da doyduk.
Neden erken erişim?
Neden roguelike?
Neden Ubisoft? <laughs> Bu soruların hepsinin cevabını biraz sonra vereceğiz.
Aslında veremeyeceğiz. Derdimiz zaten vermek değil, almak. Öncelikle şunu soralım. Bir keyif aldık mı?
Aldık. Kesinlikle ben keyif alarak oynadım.
Öncelikle oyun beklediğimizden iyi mi oldu, kötü mü oldu değerlendirecek olursak tam da olması gerektiği kadar oldu. Ne çok iyi bir oyun oldu ne de kötü bir oyun oldu. Geliştirici firmanın tabi burada çok büyük bir etkisi var. Eğer bu oyunu Ubisoft bizzat kendisi yapacak olsaydı büyük bir ihtimal bu kadar güzel veya bu kadar tatlı bir oyunla karşı karşıya kalmayabilirdik. Dead Cells'in geliştirilmesinde büyük katkılar olan firmalardan bir tanesi olan Evil Empire gerçekten güzel bir iş çıkartmış. Öncelikle hikayesinden hızlıca bahsedelim. Zira zaten çok çıtır bir hikayesi var. Prensimizin asıl gayesi aslında Hunlara karşı savaşmak değil, babasının gözüne girmek. Bir baba oğul çatışması var oyun içerisinde. Bununla beraber bir de Hun saldırısı var. Hunlara karşı mücadele ediyoruz. Şehrimizi Hun akınlarına karşı korumaya çalışıyoruz. Bu Hunlar Türk Hunları mı, Avrupa Hunları mı? Oradan tam emin değiliz ama güzel bir atmosferi olduğunu söyleyebilirim. Oyunun genel atmosferi hakikaten eğlendirici. Kendisini oynatmayı fazlasıyla başaran, müzikleriyle beraber muazzam bir atmosfer sunmuş. Doğu sentezini o kadar güzel oyuna yansıtmışlar ki her bir bölümde farklı bir müzik tasarımı kullanmışlar, farklı ezgiler kullanmışlar. Bir bölüme giriyorsun böyle sazlar çalıyor arkada. Bir bölüme giriyorsun böyle İran müziklerinin tınısını fazlasıyla kullandığı hissediyorsun. Bazı bölümlere giriyorsun ki özellikle o akademi bölümü vardı. Orada o ney ezgileri muazzamdı. Hem hareketli müzikleri hem slow müzikleri. Yani bu oyunda belki de oynanışından daha çok beni etkileyen bir şey varsa o da oyunun müzikleriydi diyebilirim.
Kesinlikle öyle. Bazı yerlerde yer yere atan temposuyla o oyunun aksiyonuna seni o kadar çok adapte ediyordu ki inanılmaz keyif veren müzikler vardı. İstiyorsan birazcık da oynanışa geçelim. Oynanıştan devam edelim. Ondan sonra genel değerlendirmeyi alalım. Çünkü her şeyi söyledin sen. Müziğini söyledin, bölüm tasarımı söyledin. Pek bir şey kalmadı yine. Oynanış olarak yani tatminkar bir oynanışı vardı. Gerek aksiyon olsun gerek mekanikler olsun beni tatmin etti diyebilirim. Aslında çok büyük beklentiyle girmediğimizden de kaynaklı olabilir. Daha fazla şeyler bekliyor muydum? Birazcık bekliyordum. Geliştirmeler biraz bana zayıf geldi. Özellikle rün kısımları ve silah geliştirmeleri beni çok tatmin etmedi ama ne beklediğinize bağlı. Kendini oynatacak bir oyun olmuş. 6-7 farklı silah var. Silahların vuruş hissiyatı bence güzeldi.
Yakın dövüş aksiyonu zaten fazlasıyla iyi olmuş. Hani tam Dead Cells'in kalitesine yakışır. Yani o ekibin kalitesine yakışır bir kalitede olmuş.
Evet.
Yakın dövüşte hem aksiyon noktasında hem de genel atmosferde gayet oyuncuyu tatmin ediyor. Bununla beraber dediği gibi hem yakın dövüş silahlarımız hem de ara silahlar dediğimiz böyle yan silahlarımız var. Menzilli silahlarımız böyle çakrasından okuna gibi böyle farklı farklı yeteneklerimiz de var ki yan silah olmasına rağmen özellikle menzilli silahlarda ok mesela çok etkili. Çünkü burada hem ana silahında hem ara silah dediğimiz o menzilli silahlarda build'lerle o silahları güçlendiriyorsun.
Evet.
Yani normal tam bir silahla herhangi bir düşmana karşı da Boss'a karşı da herhangi bir şekilde etkili olamıyorsun. Ne yapıyorsun? Bir ürün alıyorsun. Bu ürünle beraber düşmana tekme attığında reçine gibi bir şey düşüyor yere. Onun üzerine bir de yakın silahınla beraber saldırdığın zaman o reçine mesela zehirle harmanlanıyor.
Evet, bunu oka da entegre edebiliyorsun zehri mesela.
Ne olmuş oluyor? Hem alanda bir hasar vermiş oluyorsun hem de o alanda bulunan düşmanlara süreli bir şekilde hasar veriyorsun. Yani tek seferde değil de süreli bir şekilde hasar veriyorsun. İlk boss'a girdiğimizdeki zaten oyunda iki <laughs> tane boss var Happy Top'u. İlk boss'a girdik, 5000 canı var lan bu nasıl ölecek falan diye panik yaparken ikinci, üçüncü denemede abi hemen bu ilklerimizi yaptığımızda çok rahat bir şekilde boss'ları devirebildik.
Vay anasını. Bir de silahların da kendi aralarında seviyeleri var.
Şöyle ki oyunun ilerleyen bölümlerinde gizli bölmeler var. Gizli yerler keşfediyorsun. Oyunun keşif unsurları da gayet güzel işlenmiş durumda. Bir yerde bileyici var, böyle geliştirici. Oraya gidiyorsun, silahını para karşılığında artı 10'a kadar şeye basabiliyorsun.
Kendi işlerinde de silahların seviyesi arttıkça verdiği hasarlar da artmış oluyor. Ben platform öğelerine çok bayıldım. Özellikle ona gizli odalar dediğin yerler var ya, sandıklara erişebilmek için bayağı bir ter dökmen gerekiyor. Doğru yerde doğru tuşlara bastığın zaman kolaylıkla hediyeye, sandığa ulaşabiliyorsun. Ama birkaç yerde beni terletti yani.
Platform zorluğu olarak baktığımızda bir önceki oyuna göre değerlendirirsek eğer bir önceki oyun daha zor. Net bir şekilde söylemek gerekirse. Bu oyun biraz daha hafif tempoda geçmiş. Yani zorluk bakımından hafif bir tempoda geçmiş. Hem bosslara hem düşmanlara öyle biraz dikkatli bir şekilde davrandığın zaman rahat bir şekilde ilerleyebiliyorsun. Hani genel bir roguelike zorluğuyla kıyaslama yaptığımız zaman kesinlikle öyle sizi zorlayıcı bir yapısı yok. Harita tasarımından hızlıca bahsetmemiz lazım. Çünkü harita tasarımı bir Metroidvania tarzında bir harita tasarımı var. Lakin değil.
Metroidvania değil. <laughs>
Bulunmuş olduğunuz bölümde, yani bölümü geçmeden önce oyunda 4 ana harita, 2 de böyle lore'lardan bulduğunuz mekanlarla, keşif unsurlarından bulduğunuz haritalarla ilerleyebildiğiniz iki farklı yol var diye biliyorum. Bu şekilde 6 tane yolumuz var. Her bölümde kendi içerisinde bir Metroidvania öğeleri var ama hakikaten böyle çok çerezlik. Çünkü bölümü geçtikten sonra harita sıfırlanıyor, yeni bir bölüme geçiyorsun çünkü.
Aslında ona Metroidvania değil de geri dönüp veya aşağılara inip farklı yerlere kapılar açıp gizli odalara girebiliyorsunuz. Aslında tam böyle de daha mantıklı olur bence böyle bir şey.
Aynen öyle. Fast travel'larla beraber o haritada biraz daha geliştirebilecek ekipman varsa
İleri geri yapabiliyorsun, şey yapabiliyorsun. Haritayı açtığın zaman, çünkü o fast travel'ı açtığın zaman sana haritada işte nereye gidebileceğini, atladığın yerler varsa eğer geriye dönük onları da gösteriyor.
nereye gidebileceğini, nerede olduğunu
Geriye dönüp tekrardan ilerleyebiliyorsun. Benim şey çok garibime gitti ya. Mesela hiçbir düşmana dokunmadan ilerledim, geçtim bölümü.
onu yapabilirsin ama onu yapmanın sadece oyunda ilerlersin ama karakterin gelişmez. Çünkü para toplaman lazım, ruh parçası toplaman lazım.
Evet.
Bunlar hem oynadığın anda senin işine yarıyor hem de oyun bittikten sonra karakter geliştirmede işine yarıyor.
Kesinlikle.
Çünkü bazı silahları aktif hale getirebilmen için ruhları toplayıp mağazadan aktif hale getirmen lazım.
Evet.
Bu ürünler için de geçerli.
Şu açıdan söylüyorum. Hani genel olarak roguelike oyunlarda alanı temizledikten sonra sonraki alana geçiyorsun ya. O yüzden hani bu da biraz Garibime gitti.
Farklı bir tasarım yapmışlar. Oyunda roguelike öğeleri de çok ağır bir şekilde işlenmemiş.
Ya.
Mesela şimdi genel bir değerlendirmeye girecek olursak eğer, oyunda mesela en büyük eksi bana göre karakter gelişimi.
Yok.
Yani karakter gelişimi oyunda yok.
<laughs>
Yani bir Hades'teki gibi ya da bir Dead Cells'teki gibi ya da bir Children of Morta'daki gibi ya da benzer roguelike türündeki oyunlardaki gibi oyun bittikten sonra oyunun başına geldiğinizde karakterinizi geliştirebilecek bir durumunuz yok. Ya silah aktif hale getirebiliyorsun ya ürünü aktif hale getirebiliyorsun. Onun dışında yapmış olduğun koşunun, run'ın sana bir faydası yok.
Yok. Sadece baştan denemeye başlıyorsun. Karakter babında hiçbir şey yoktu yani.
Bununla beraber düşman çeşitliliği gayet yeterliydi. Oyunun oynanış süresine göre. Normalde oyun 3-4 saatlik bir oynanışa sahip. Ama boss, hani bir boss daha koysalarmış hani fena olmazmış. 2 tane boss var hepi topu. 2 boss arasında oyun bitiyor. İşte bu oyun erken erişim çıktı. Yani çok da fazla şey yapmamak lazım. Ama oyunda hakikaten yapabilecekleriniz çok sınırlı. Mesela Ender Lilies'in devam oyunu olan Ender Magnolia mesela bundan daha çok içerik sunuyordu sana. Şimdi baktığında o da erken erişim mesela bir oyun. Şimdi bir başka erken erişim oyun. Hades. 60 saat oynadım abi. Erken erişim olmasına rağmen. Ha tabii ki bu Hades olsun demiyorum da hani içerik olarak biraz daha bir şeyler sunması gerekiyor. Bu oyun bir demo olmuş. Hani erken erişim değil, bu oyun bir demo.
Aslında neden böyle yaptıklarını hala anlamış değilim ya. Şimdi bu oyunu biz oynadık. Bu oyun erken erişimden çıktıktan sonra ben bu oyunu bir daha niye oynayayım mesela? Çok büyük bir değişime uğramayacaksa neden ben oynayayım bunu?
Bu oyun çok büyük bir değişime uğramak zorunda. Çünkü şu haliyle dediğim gibi tam bir demo olmuş. 2 saatlik bir oynanışa sahip bir oyundan bahsediyoruz. Tüm keşif unsurlarını bile yapsan, böyle haritadan baştan sona yapsan 2 saat içerisinde rahat bir şekilde bitirebiliyorsun.
Yani.
Takılmadan, ölmeden. Şimdi haliyle bu oyuna yeni bölümler gelecek. Yeni düşman tasarımları gelmesi gerekiyor. Yeni bossların gelmesi gerekiyor. Koşunun biraz daha uzun olması gerekiyor en basitinden. Haliyle bakacağız. Eğer tam sürüm olarak çıksın bakalım. Ondan sonra genel değerlendirmesini yaparız. Ama şu haliyle çiğ, ham ve eksik bir oyun var. Hani şey anlamda, içerik anlamında. Yoksa teknik anlamda gayet başarılı bir oyun.
Evet. Ben herhangi bir hatayla, sorunla karşılaşmadım. Yani oynanabilir bir oyun aslında ama şöyle tabii ki vaat ettiği şeyler kısıtlı birazcık. Süre olarak da kısıtlı. Dolayısıyla hani tam sürümde oynanması daha bana mantıklı gelir. Ha bir de şu var, ne zaman tam sürüme geçecek o da bir muamma. O yüzden
Çok uzun sürmez bence. Hades kadar sürmez mesela.
bu haliyle çok fazla uzun sürecek gibi geliyor ama Ubisoft işin içinde olduğu için ona da bir şey söyleyemiyorum.
<laughs>
Bu arada Ubisoft'a çok teşekkür ederiz bize oyunun <laughs> keylerini gönderdiği için.
Evet. Bu oyun çok kısa bir oynanışa sahip olduğundan dolayı böyle eğer çok biraz daha vaktiniz kalacaktır diye düşünüyorum. Bu vakti güzel bir oyun önerisiyle değerlendirmenizi tavsiye edeceğim size şimdi.
Lysfanga The Time Shift Warrior.
Şimdi bu oyun çok güzel bir oyun. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Oyunun en büyük özelliği şu: kendi ordunuzu kendinizden kuruyorsunuz. Şöyle ki oyun oynarken normalde ya bir karakter yanına gelir ya sana yardım eder ya da ne bileyim birilerini çağırırsın, yardımcı karakterler olur. Burada siz kendi kendinize yardım ediyorsunuz.
Klonluyorsun kendini bildiğin.
Zamanı manipüle ederek kendinizin kopyasını, klonunu oluşturuyorsunuz ve bulunmuş olduğunuz bölümü bu şekilde klonlarınızla beraber temizlemeye çalışıyorsunuz. Oyunun kendine has bir hikayesi var. Kendini oynatmayı başarıyor. Bir kardeşiniz var, kötü yola düşmüş. Onu kurtarmaya çalışıyorsunuz. Kötü yoldan kastım şu tabii ki. Karanlık güçlere diyelim mesela. Öyle bir kötü yola düşmüş. Onu kurtarmaya çalışıyoruz. Oyunun bu mekaniği gerçekten oyunun temel yapısını oluşturuyor. Çünkü karakterinizin belli bir yaşam süresi var. 30 saniye ya da 40 saniye gibi, bazı bölümlerde daha az oluyor. O süre zarfında öldürebildiğiniz kadar düşman öldürüyorsunuz. Sonra ölüyorsunuz. Aynı yere tekrar başlıyorsunuz ve diğer kanadı temizlemeye başlıyorsunuz. Siz yeniden doğduğunuzda sizin klonunuz da sizinle aynı anda oynamaya devam ediyor. Bunun ne gibi stratejik özellikleri var? Bazı düşmanları aynı anda öldürmeniz gerekiyor. Mesela birbirine bağlı, mesela bağla bağlı. Birini öldürdüğün zaman diğerini de öldürmen gerekiyor aynı anda. Yoksa tekrardan kendilerini diriltebiliyorlar. Ne yapıyorsun? Zamanı ona göre ayarlamaya çalışıyorsun.
Ben gördüğüm zaman çok garipsemiştim.
Bunu da bir tavsiye edeyim dedim açıkçası. Güzel oyundur. Hani fiyatı da böyle makuldür. Almak isteyenler varsa, böyle farklı bir oyun arayanlar varsa, özgün bir oyun arayanlar varsa muhakkak oynamanızı tavsiye ederim.
Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir.
Kişiden kişiye farklılık göstermesi de gayet doğaldır.
Bir sonraki sohbetimizde görüşünceye kadar oyunla kalın.
Oyunla kalın.